Hipotiroidi bir kez ortaya çıktıktan sonra tiroid hormon seviyeleri tekrar düştüğünde bu durum yeniden yaşanır mı? Tiroid tamamen normale dönmez ve ilaç kullanımı sürekli devam mı eder?
Evet, gerçekten çok güzel soru Esra. Bunu sıkça duyuyorum. Eğer tiroid sorununu ya da Hashimoto'yu çok erken yakalarsak ilaç kullanmadan geri döndürebilme ihtimalimiz oluyor. Ancak bildiğin gibi Hashimoto tiroid bezine zarar veriyor. Zamanla o dolgun sağlıklı tiroid bezi küçülüp kenarları düzensizleşiyor. Sanki Pac-Man dışından ısırmaya başlamış gibi bezde çentikler oluşuyor. Ve bu şekilde küçüldüğünde bir zamanlar ürettiği tiroid hormonunu üretmeyi durduruyor. Yani tiroid o aşamaya geldiğinde ya da hastalık ilerlemiş, yıllarca yanlış tedavi görmüş ya da teşhis konmamışsan, o noktada tiroid hormonunu yerine koymamız gerekir ve hayatının geri kalanında ilaç kullanacaksın. Ama şunu bil, T üçümü elimden almaya kalkarsan bir dene bakalım, kolay kolay bırakmam. Çünkü bana hayat veriyor ve yaşam kalitesi sağlıyor. Peki neden? Çünkü bu bir hormon. Artık yeterince üretilemeyen bir hormonu yerine koyuyoruz.